Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nin Barış'ı Ömer Kılıç'ın doğum günü. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Kızılcık Şerbeti'nden de başka başarılı dizilerde başrollerinde oynamış ve bugün de gördüğünüz gibi en çok sevilen ve talep edilen oyuncularımızdan da. Ve Barış Kılıç kendi hesabında onu tebrik eden doğum günü paylaşımlarını kendi hesabında paylaştı. Hemen paylaşımları sizler için kanalımda yerleştiriyorum. Gördüğünüz oğlunun babasının doğum günü paylaşımını yapan iyi ki doğdun baba karesiyle ve diğer oyuncu arkadaşları tarafından paylaşılan görüntüler ve karelerdi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun ve en çok sevilen oyuncularımızdan iyi ki var.